Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Yine güzel bir gün. Çıktık Şarköy'e dolaşmaya. Az önce yanından geçen arabanın içindeki kişi çıktım Şarköy'ün yoluna sıra sıra zeytinler şarkısını yapan kişi Mustafa Karaya. Yanlış söylemesem ismi öyle olması lazım. Bugün hava güzel, öyle kafamıza göre çıktık dolaşacağız. Artık yolumuz nereye giderse. Burada bir şeyler yapılıyor herhalde yine. Kepçeyi koymuşlar, trafiğe kapatmışlar. Herhalde yolu. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bisiklet geçer mi acaba bilmiyorum ama. Atatürk Caddesi'nin bittiği yerde yolu kazmışlar. Burada ana su borusu gibi bir şeyler yapılıyor. Burada ciddi çalışmalar var şu anda. İyi ki de gelmişim. Bir görüntüleyelim buraları. Neler oluyor? Efendime söyleyeyim, su boruları herhalde ana su boru hattı yenileniyor sanırım. Burada doğalgazcılar da burada. Atlama yapıyor herhalde. Tamirat yapıyorlar. Orada da kepçe çalışıyor. İleride de bir şeyler var. Neyse biz buradan bir dönelim. Bunların çalışmaları devam ediyor. Doğalgazda problem oluyor herhalde.
Bir şeyler yapılıyor işte Şarköy'de şu anda. Dediğim gibi hava güzel. Büyük patatesleri üçe böleceğiz, yemek yapacağız. Kızartma da olur. Bir iskele yapalım. Sevgi yolundan Bisikletçi Tolga'ya kadar gidelim. Şu tık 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 sesi tespit edersek deniz bakayım nasıl. Deniz şahane ya. Küçük küçük balıkları görüyorum ya. Çok ucuna kadar gitsem mi acaba, balık mı tutuyorlar orada? Çok ucuna kadar gitmeyeceğim. Sevgi yolunu baştan başa bir çekeyim. Burası geçtiğimiz yazda bir şeyler yapıldı, edildi. Yaz sezonu başladı, bitti. Burada bir bir şey açılmadı. Bu yaz başında herhalde bir şeyler açılacak. Günay, hayırlı işler. Bu Büyüksün İstanbul'da geçersin. Bana çay bahçeleri sormuşlardı. Çay bahçeleri açıldı mı diye. Çay bahçeleri hepsi açık. Kim sormuştu bunu? Tam şu an hatırlamıyorum ama. Bahar geldi. Tabiat yeşeriyor. Gayet güzel. Ama biraz sanki puslu ya. Karşılar görünmüyor. Biraz duman altında sanki. Güzel bir gün. Yani Şarköy'de böyle deniz kenarında bisikletle dolaşmak, gezmek gerçekten çok keyifli. Yani Şarköy'de yaşamıyorsanız, uzaklardasınız, Şarköy'ü özlüyorsanız şu an burada olup da bu keyfi yaşamanızı gerçekten isterdim. Çok büyük bir keyif. Şu dalgaların sesini duyuyorsun. Şır, şır vuruyor. Sen de bisikletini yavaş yavaş yol alıyorsun. Orada tamamen taşlı tarla. Eminim önümüzdeki günlerde buraya iskele liman arasından kum alıp buralara yayacaklardır. Şimdi hafiften öyle bir düzeltme yapmışlar galiba kepçeler. Yani yol gibi, yani bildiğiniz bir taş, bir çakıl, bir stabilize bir yol gibi yani şu anda plaj. Kumdan eser yok. Maziye mi? Öyle bir şey yazıyor ama yazıdan da pek bir şey anlaşılmıyor. Burada var tadilatlar. Hazırlık yaza.
Bir takipçimiz vardı Erdinç Bey. Geçen gün Facebook'ta gördüm. Bahçe temizliğine başladık falan bir şeyler yazıyordu. Sanırım gelmiş herhalde. Bir göz atalım buraya gelmişken bakalım gelmiş mi? Tabi yazlıklarda temizlik, boya badana işleri yapılıyor. Şuraydı galiba yanlış hatırlamıyorsam ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Neyse bu bayıra çıkma uğraşmayayım. Beni gerdirecek. Buradaki bayır daha da dik. Evet. Marmara üçün o tarafa doğru gidiyoruz şu anda.
Sesin nereden geldiğini bir bulabilsek. Evet. Buranın korkulukları hala yok. Takılmamış. Çoluk çocuk düşebilir. Marmara üç. Tavukların dükkanı açık. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ha, sen mi gideceksin? Tamam. Tamam. Aleykümselam Hasan abi, hoş geldin.
Ne yapıyorsun paşam, mal karkeşan?
İyi Allah'a şükür, sen ne yapıyorsun?
Sen demek bu sesin nereden geldiğini bulacağım diyorsun yani.
E bulmayacaksan bu dükkanı niye açıyorsun?
Doğru söylüyorsun, katılıyorum sana. Nasıl gidiyor işler güçler?
Şükür Allah'a abim, seni sormalı.
Sen sezonu hazırlamışsın herhalde.
Bizim her zaman hazır.
Çeşit çok.
Çeşit çok, fiyatlar pahalı.
He, o zaman çeşit olmasın ya, fiyatlar pahalısı.
Olmasa soruyorlar, olsa almıyorlar.
Ee, olsa almıyorlar.
Ucuz olsun, kalitesiz olsun, dandik olsun, hep bunları istiyorlar.
Bu, bu sene fiyatlar kaç para mesela? Tekerlek patladı, kaç paraya tamir ediyorsun?
Lastik patlağı yirmi lira.
Lastik patlar yirmi lira.
Evet.
İç lastik komple değiştirirsen kaç para?
elli liraya da var, yetmiş liraya da var.
Diyorsun.
Dış lastiklerimiz yirmi altılarda yüz yirmi liraya da var, yüz yetmiş liraya da var, iki yüz otuz liraya da var.
Oho. Fiyatlar uçmuş.
Her isteğe göre fiyat.
Diyorsun.
Evet. Bir tur atayım.
At bakayım, sen bisiklete biniyor musun?
Arada.
Valla. Bir şöyle biraz gez yalnız. Gez gel bakayım, göreyim ben nasıl kullanıyorum. Oo, baya güzel gidiyorsun ha.
Moruk lastikler indi.
Duyuyor mu sesi? Şu görüntü de çok güzel, çamlar falan. Fırsatı istifade fotoğraf çekeyim. Adam bayağı bir gitti. Dönüşe geçmiş geliyor. Ben kullandığım için bisikletin görüntüsünü hiç bilmiyorum. Bakın ilk defa bisikletin hareket halinde görüntüsünü <laughs> göreceğiz. Duydun mu sesi hiç?
Bende az geliyor, sende daha çok geliyor.
Nasıl lan, sen daha benden daha kilolusun. Şu göbek yarım metre önde gidiyor. Benden nasıl az geliyor?
Bendeki zenginlik abi, sendeki göbek.
Ee. Neden yapıyor acaba? Tık tık bakayım görünüyor mu acaba?
Jant telleri.
He?
Jant telleri.
Aynı aynı sesin oranı aynı.
Ben çözdüm tamam.
He?
Ben çözdüm.
Çözdün mü?
Spor olsun diye biniyorum.
Vallahi mı? <laughs> Helal olsun. Spor, spor olsun diye bile ne?
Tık tık çektiğim videolar çıkmaya başladı size. Önceden yoktu. Yani videolarda biraz rahatsızlık veriyor açıkçası. Haydi bakalım. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitireyim. Şu sesi bir keselim. Ondan sonra şöyle ilerlere falan gideceğim. Biraz videolar çekeceğim. Belki bir Kovalık tarafına da giderim. Nasip diyelim. Allah'a emanet olun. Eğer kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.